Bugün hava çok sıcak. Hmm, canavar yakalayıcı. İlginç. Dom dom televizyonun karşısında oturmuş bir şeyler yiyor. Haberleri seyrediyor. Son dakika. O da ne? Şehirde bir canavar mı? Herkes nasıl da kaçışıyor. Canavar herkesin yiyeceğini alıyor. Onun da dondurmasını aldı. Keyfine diyecek yok. Oh, ne kadar da güçlü. Dom dom çok korktu. Zavallıcığın ödü patladı. Ve haberler bitti. Dom dom hala korkudan titriyor. Evin her yerini kapatıyor. Oh, kapıyı da kilitledi. Başka açık bir yer kaldı mı acaba? Aha, işte minikler ortaya çıktı. Yine plan yapıyorlar. Açma pencereyi. Oh, olamaz, kaçtılar. Dom dom hala korkudan tir tir titriyor. Ha? O da kim acaba? Ha, olamaz. Gidip kapıyı açması gerekiyor. Dom dom çok korkuyor. Dom dom saklandı. Ah, ah, canavar bu. Olamaz. Ah, Domdom'un ödü patlayacak. Dur, dur, eşyalara zarar verme koca adam. Oh, ne arıyor bu? Galiba yiyecek bir şeyler arıyor. Canavar her yere bakıyor. Çok sinirlendi. Domdom'u gördü. Hmm, güzel kokuyor. Aa! Şimdi yakalayacağım seni. Gel buraya. Au! İşte yakaladım seni. Kaç çabuk. Ah, nasıl yani? Bu canavar sahte mi? Ah minikler. Domdom'un mısırlarını yiyecekler. Albay onları gördü. Domdom çok korkuyor. Canavarı gerçek sandı. Albay onu arıyor. Nerede bu acaba? Gel, gel buraya, korkma. <laughs> Hayır, hayır. Canavar gitti artık, korkma.
<laughs> Çok komiksin. Nasıl da titriyorsun. Gitti diyorum sana. Gel bak. Bak işte gitti. Kimse yok. Gördün mü? Aa, gitmiş. Oh, yaşasın. Hadi artık bir şeyler yiyelim. Çok acıktım. Tamam. Oh, harika bir pasta. Dom dom pastayı yemek için sabırsızlanıyor. Gözleri parladı. Ah, ya canavar yeniden gelir ve pastayı alırsa? Ah! Çabuk onu fırına geri koy. Canavar gelebilir. Korkma, ben her şeyi hallederim. Oh, neden dinlemiyor ki? Pastanın kokusu etrafa yayıldı. Aha! Canavara kadar ulaştı koku. Olamaz. Kokunun geldiği tarafa doğru gidiyor. Minikler uyuyor. Kostüm de yanlarında. Hey albay, yapma diyorum sana. Şimdi gelecek canavar, çok korkuyorum, anlasana. <laughs> Yazık, canavarı hala gerçek zannediyor. Ah, kapı kırılacak neredeyse. Aa! Olamaz, canavar geldi. Kokunun nereden geldiğine bakıyor. Ha, ha işte oradan geliyormuş. Pastayı görünce nasıl da sevindi. Şimdi onu afiyetle yiyecek. Aa, albay korkusuzca pastayı elinden aldı. Galiba onu sahte zannediyor. Yine miniklerin bir oyunu olduğunu düşünüyor olmalı. Eyvah, canavar çok sinirlendi. Dikkat et albay, bu gerçek canavar. Olamaz, neler yapıyor ona? Oh, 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 olamaz. Hayır. Dom dom çok korkuyor. Albay bak, minikler orada. O canavar gerçek. Albay durumu anladı ama biraz geç oldu galiba. Minikler bile şaşırdı albayın yaptıklarına. <laughs> Sevimli canavar. Ha, şimdi gitmem gerekiyor. Sevimli canavar. Ha. Dur bakalım, hiçbir yere gidemezsin. Oh, oh, oh. Geliyor! Ah, kaçın! Yakalayacağım şimdi sizi. Buraya gelin! Buraya gelin! Nereye kayboldu bunlar? Ah, yine dalga geçiyorlar. Akıllarına bir şey geldi. Şimdi çabuk canavar kılığına girin. Hadi acele edin.
İşte oldu. Şimdi bizi gerçek canavardan kurtarın hemen. Hadi, hazır ol. Gerçek canavar geldi. Onu görünce nasıl da şaşırdı. Minikler kostümün içinde tir tir titriyorlar. Aa! Bizimkiler çok korkuyor. Dom dom kaslarını gösteriyor. Ne kadar güçlü ve kızgın olduklarını anlatmaya çalışıyorlar. Ondan korkmuyormuş gibi davranıyorlar. Aa! Oh, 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 oh. <laughs> Ah, ah, ne olmuş buna böyle? Minikler gerçek canavara yenildiler. Şunların haline bir baksanıza. <laughs> Dom Dom'la Albay çok eğleniyorlar. Al sana pasta. Afiyet olsun. Hmm, Dom Dom dondurma yapıyor. Tabağa önce muz koydu. Üzerine dondurma topları. Sonra da badem ve fıstık. Hepsini güzelce kırdı ve üzerine serpti. Aa, en üstte de bal dökecek. Gerçekten harika bir dondurma tabağı hazırladı. Tabii ki bunu gören minik yaramazların ağızları sulandı. Dondurmayı almak için her yolu deneyecekler. Ha, o da ne? Zavallı Dom Dom. İşte şimdi dondurmayı mideye indirebilecekler. Nasıl da afiyetle yiyorlar. Albay da geldi. Çabuk bırakın dondurmayı. Minikler çok korktu. Aa, albay! Ah, boşuna sevinmeyin. Aha, Dom Dom ve albay geliyor. Gelin buraya. Kaçamazsınız. Şimdi yakalayacaklar sizi. Hey, gerçekten hızlı gidiyorlar. Yakalamak çok zor. Woohoo! Ah, olamaz. Aman Dom Dom, dikkatli olun. Ah! Oh! Oh, neyse ki kurtuldular. Miniklerin tuzakları bitmiyor. Ah! Dondurma kamyonuna çarptılar. Her yer dondurma oldu. Ne kokuyor? Dondurma mı? Herkes kokudan etkilendi. Kokuya doğru gidiyorlar. Minik yaramazlar evdeki tüm dondurmayı yediler. Nasıl da ağlıyor dondurma bitti diye. Dur ağlama. Ben şimdi dondurma bulacağım. Burada yok, burada da. Aa, onun da karnı acıktı. Gelin koca köpeğin evine bakalım. Aha, işte burada. Koca köpek, ne oldu sana? Ah, minikler çok korktu. Kaçın! Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler ne yapacak şimdi?
Olamaz. Koca köpek dondurmayı aldı ama altında minik var. Mideye indirdi onları. Diğerleri gerçekten çok korkuyor. Aha, neyse ki miniği yutmamış. Kaçın! Albayla Domdom sıkıştırdılar onları. Akıllı minik bir fikir buldu galiba. Arabaya atladıkları gibi kaçtılar. Orada bir tünel var. Hayır, hayır, tren geliyormuş. Olamaz. Herkes dondurma peşinde. Minikler nereye kaçacaklarını şaşırdılar. Ah, bir bu eksikti. Uçağın pilotu mu o gelen? Ah, olamaz. Neyse ki ondan kurtuldular. Koca köpek onların direğini devirmeye çalışıyor. <laughs> Helikopterle kaçıyorlar şimdi de. Sincap onları yakaladı. Hop! Kurtulduklarını zannediyorlar ama yanılıyorlar. Şimdi de alışveriş merkezine girdiler. Ne kadar da çok dondurma var. Dondurma içinde yüzüyorlar. Ah, her şeyi yiyip içiyorlar. Hayır! Buraya gelmişler. Hemen bir plan yaptılar. Durun, hemen sevinmeyin. Heh, saklandılar. Açın kapıyı! Nasıl da korkuyor zavallıcıklar. Ah, sonunda kapıyı kırdılar. Bütün dondurmaları bitirecekler. Ah, Mini'nin aklına bir şey geldi. Oh! Ah! Oh! <laughs> Herkese makyaj yaptılar. Hadi dans zamanı. Hop, hop, hop. <laughs> Oh! <laughs> Siz kiminle dalga geçiyorsunuz? Gelin buraya! Yine bir plan yaptılar. Yavaş olun! Oh, eve çarptılar. Minikler telaşlandı. Yine geliyorlar. Saklanın!
Dondurma! Minikleri arıyorlar. Aa, öptü onları. Minikler şaşırdı. Aha, aklına bir fikir geldi. Kirli çoraplarının kokusuyla kaçırmaya çalışacak onları anlaşılan. Alın size. Ee, e, çok kötü kokuyor. Ah, minikler çok mutlu. Şimdi sırada ne var? Kırmızı dondurma mı o? Ah, acıymış. Sütü iç rahatlarsın. Aa, dom dom iyileşti. Tıpkı eskisi gibi oldu. Acılı dondurma sayesinde oldu demek ki. Bu demek oluyor ki herkes acılı dondurma yerse iyileşebilir. Evet! Hadi yiyin bakalım. İyileştiler. Peki albay? <laughs> Birazdan o da iyileşecek. <laughs> Afiyetle ye bakalım. Heh, o da iyileşti. Koca köpek ona çok sinirlendi ama. Al bakalım sana, al, al, al.